Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda birbirinden ilginç bilgileri sizin için derledik. Derimizin kalınlığı bir ile üç milimetre arasında değişir. Derinin en kalın olan yeri avuç içleri ve topuğun alt kısmıdır. En ince deri ise hafif olmaları gerektiği için göz kapaklarımızdır. Filler parmak uçlarına basarak yürür. Çünkü ayaklarının arka kısmında kemik yoktur. Bu bölge sadece yağdan oluşur. Uranüs gezegeninde kışlar yirmi bir yıl sürer. Gökyüzünde hiç bulut olmayan açık bir havada da kar yağabilir. At ile eşeğin birleşmesinden oluşan hayvana katır denir. Katırın annesi at, babası ise eşektir. Bazı dişi katırların doğum yaptığı gözlemlenmiştir. Ama erkek katır her zaman için kısır olur. Nadiren de olsa erkek at ile dişi eşeğin birleşmesinden de yavru doğar. Ancak bu yavruya katır denmez. Bardo veya ester denir. Küresel Barış Endeksine göre dünyadaki en huzurlu ülke İzlanda'dır. Onu Danimarka ve Yeni Zelanda takip eder. İnsanın göz kırpma süresi sıfır nokta dört saniyedir. Yani yarım saniyeden az. Bugüne kadar bulunmuş en büyük elmas altı yüz yirmi bir gram ağırlığındadır. Kullinan adı verilen elmas bin dokuz yüz beş yılında Güney Afrika'da bulundu. Havlu kelimesi Arapçada havlı kelimesinden gelir. Hav Arapçada kadifemsi kumaşların üzerindeki küçük tüylere verilen isimdir. Ayıların kalbi dakikada kırk elli kez atar. Kış uykusuna yattıklarında ise dakikada sekize düşer. Tarihi Kapalı Çarşı yıllık on beş milyon ziyaretçiyle dünyanın en çok ziyaret edilen on birinci turistik mekanıdır. Mayıs'ın ikinci haftasının Anneler Günü olarak kutlanması ilk kez bin dokuz yüz on dörtte Amerikan Senatosu'nun onayıyla resmi olarak kabul edildi. Memelilerin sadece yüzde üçü tek eşliyken kuşlarınsa yüzde doksanı tek eşlidir. Türkçe'de estiği yöne göre sekiz rüzgara isim verilmiştir. Kuzeyden esen rüzgara yıldız, kuzeydoğudan esene poyraz, doğudan esene gündoğusu, güneydoğudan esene keşişleme, güneyden esene kıble, güneybatıdan esene lodos, batıdan esene günbatısı ve kuzeybatıdan esen rüzgara da karayel denir. Ağustos kelimesinin kökeni Latincedir ve ünlü komutan Augustus'tan gelir. Uluslararası Sağlık Örgütü'ne göre dünyadaki en pis havaya sahip olan şehir İran'daki Ahvaz'dır. Arılar bal yaparken genelde kovanın bir kilometre çevresinde gezinse de yedi kilometre uzağa kadar gittikleri de olur. Yollarını ise güneşin pozisyonuna göre bulurlar. İstanbul dünyada iki kıtaya yayılan tek şehirdir. İnternette sekiz milyar yedi yüz milyon cihazın bağlı olduğu tahmin ediliyor. Bu kadar cihaza gereken elektrik miktarı ise elli milyon beygir gücüne denk gelir. Fillerin kulaklarının büyük olmasının sebebi soğutucu görevi görmeleridir. Etrafta çok az ağaç olduğundan Afrika fillerinin kulakları büyük, ağaç gölgesi bulabildikleri için Hindistan'daki fillerin kulakları ise küçük olur. Ateş böceğinin verdiği ışığa soğuk ışık denir. Bilim insanları ne kadar uğraşsa da bu ışığı henüz yapay olarak üretememiştir. Leonardo da Vinci bin beş yüz üçte ikinci Beyazıt'a yazdığı mektupla Haliç'in üstünde köprü yapmayı teklif etti. Ancak mektuba cevap verilmedi. Sırada video önerisi var. Oyun Delisi kanalımızda dört kişi yarıştık. Kazananlar kaybedenlere ceza verdi. Videoyu izlemek için lütfen şuraya tıklayın. Oha diyorum da, Yap Yap'ta ve Oyun Delisi'nde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.